Adıyaman'da yaklaşık yirmi üç yıldır A S D Akademi Turizm firması olarak taşıma
Adıyaman A S D Akademi Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sıddık Diyarbakırlıoğlu, pandemi sürecinin tüm sektörde olduğu gibi öğrenci servis işletmecilerini de olumsuz etkilediğini aktardı.
derinden e, zor durumda bırakmış, yaralamıştır. E, bizler
Diyarbakırlıoğlu, Adıyaman'da yaklaşık yirmi yıldır öğrenci ve personel taşıma hizmeti verdiklerini söyledi. Diyarbakırlıoğlu, araçların gerekli şekilde dezenfekte edildiğini belirtirken servis seçiminde velilere uyarılarda bulundu.
tabii ki bu pandemi süreci e, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de birçok sektörü derinden e, zor durumda bırakmış, yaralamıştır. E, bizler öğrenci e, servis işletmeleri olarak e, tabii ki okulların açılmasına hazırız. E, araçlarımızı gerekli şekilde dezenfektasyonlarını yapıp, e, araçlarımızda özellikle dezenfektan malzemesi bulundurup, e, çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde güvenle okullarına gidip evlerine gelmelerini sağlamak için gayet hazır durumdayız. E, dört gözle bekliyoruz. E, bu şekilde bir çalışmamız var. Şimdi e, idari olarak e, bize öngörülen şartlar e, hangi doğrultuda olursa olsun, e, çünkü biz bu sektörde çok e, yorulduk, e, çok üzüldük, e, çok sıkıntılar yaşadık. Elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya hazırız. Ee, öğrenci servis e, taşımacı arkadaşlarla da görüşmelerimizde bu konu defaten e, gündeme geldi. E, gerek e, koltuklar arası mesafe olsun, gerekse dezenfekte e, malzemeleri olsun, e, her türlü şekilde e, hazır ve nazır e, öğrencilerimizi bekliyoruz. A S D Akademi Turizm firması olarak araçlarımız e, genel anlamda e, son model araçlar olup, e, bütün servis araçlarımızda özellikle anaokulu ve ilköğretim çağındaki çocuklarımızı taşıdığımız araçlarımızda servis ablaları mevcut olmaktadır. Zaten araçlarımızda e, alet ekipman olarak da öğrenci servisi yönetmeliğine uygun araçlarımızdır. E, bu konuda gerekli hassasiyeti gösteriyoruz. Göstereceğimizden de emin olabilirsiniz. Yani vatandaşlarımız, bize güvenen insanları mahcup etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii temennimiz, önceliğimiz e, sağlığımıza kavuşmamız. Tüm dünyada ve ülkemizde e, sağlığımızın e, daha önce nasılsa e, rahat bir şekilde nasıl yaşantımızı sürdürüyorsak, e, bundan sonraki süreçte de sağlıklı bir şekilde normal hayata dönmemiz. E, ama bunun e, getirisi tabii ki bize ve velilerimize e, farklı bir şekilde yansıyabilir. Ama bizim kendi şahsi görüşümüz, firma olarak e, yönetici arkadaşlarımızla görüşmelerde ortaya çıkan sonuç şu. E, ekonomik düzey Adıyaman'ımızda belli. Biz elimizden geldiği kadar e, velilerimize yansıtmadan bu süreci e, sürdürmeyi düşünüyoruz. Buradan vatandaşlarımıza tavsiyemiz, çocuklarımızı e, ricamız şudur. E, Firmalara e, ve firmalardan ziyade çocuklarını taşıyan e, servis personeli arkadaşlarımıza, şoförlerimize e, tanıyıp o şekilde teslim etmeleri. E, nihayetinde e, Adıyaman'da servisçilik bir sektör haline geldi ve bu bunun sonucunda da e, değişik e, karakterde insanlarımız haliyle mevcuttur her sektörde olduğu gibi. Ama e, şoför arkadaşları tanırsak, onlarla iletişim halinde olursak e, sürecin daha iyi olacağını düşünüyorum.